Beni yenemezsin hacım. Yeterince güçlü değilsin. Sana bir kez ateş etsem yeterli. Hacının şalgamı. Vay canına. Yine özel zırhını giymişsin. Ama hala beni yenecek kadar güçlü değilsin. Hey. O elindeki de ne? Hayır. Sakın onu içme. İçtim Red Bull. <laughs> Red Bull kanatlandırır. <laughs> Olamaz. Hot Wheels. Geri döneceğim. <laughs>